Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe sağ gösterdi, sol vurdu diyebiliriz. El Hilal'in oyuncusu, Portekiz milli takımında uzun süre oynayan Portekiz milli takımının çok değerli oyuncularından Joao Cancelo'yu transfer ediyor derken tabii orada ciddi bir bütçe var. on beş milyon euro maaş kazanıyordu, maaş alıyordu. O ciddi bir sıkıntıydı. İşte tam bunu söylerken bir anda yine bir Portekizli'ye döndü ve şöyle söyleyelim, Nelson Samedo ile anlaştı. Hatta Nelson Samedo'nun Fenerbahçe'de bu dönemin ikinci transferi olacak. Çünkü Milan Skriniar geldi. Hemen bu gecede saat yirmi dört sularında yine bir oyuncuyu indiriyor. Nelson Samedo'yu indiriyor. Wolverhampton'dan geliyor. otuz bir yaşında oyuncu. otuz yedi maçta beş asisti var. dokuz milyon euro da güncel piyasa değeri var. Böyle söyleyebiliriz. Beşiktaş da istemişti, Fenerbahçe oldu.